İstanbul Ümraniye'de yirmi üç Eylül iki bin yirmi dörtte, hırsızlık şüphelisi Yunus Emre Geçti tarafından görevi başında şehit edilen polis memuru Şeyda Yılmaz, şehadetinin yıl dönümünde memleketi Sivas'ta dualarla anıldı. Sivas Yukarı Tekke Mezarlığı Polis Şehitliği'ndeki kabri başında düzenlenen anma programına, Sivas Belediye Başkanı Adem Uzun, İl Emniyet Müdürü Ahmet Alaağaçlı, Şehit Yılmaz'ın babası Mehmet, annesi Nurgül Yağlı ve çok sayıda emniyet mensubu katıldı. Kabri başında Kur'an-ı Kerim okunup duaların edildiği törende, katılımcılar Şeyda Yılmaz'ın mezarına çiçekler bıraktı. Şehit polis memuru Şeyda Yılmaz ile ilgili bir gelişme de yargı cephesinden geldi. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi, İstinaf, sanık Yunus Emre Geçti hakkında yerel mahkeme olan Anadolu yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nce verilen kararı inceledi. Geçti'ye, Şehit Şeyda Yılmaz'a karşı işlediği, görevli memura karşı kasten öldürme suçundan verilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile birlikte diğer suçlardan hapis cezası verilmişti. İstinaf, yerel mahkemenin kararında usul ve esasa ilişkin herhangi bir hukuka aykırılık bulunmadığına hükmederek yapılan istinaf başvurularını esastan reddetti. Öte yandan, İstinaf Dairesi, sanık Yunus Emre Geçti hakkında yeni bir suçlamadan dolayı ek bir yargılama yapılmasını kararlaştırdı. Kararda sanığın boğuşma sırasında kendisine müdahale eden başka bir polis memurunun silahını zorla ele geçirdiği belirtilerek, bu eyleminden dolayı Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca sanık hakkında gece vakti nitelikli yağma suçundan ayrıca suç duyurusunda bulunulacağı aktarıldı. Açılacak kamu davasının ana dava dosyasıyla birleştirilmesi talep edildi. Daire, dosyaların birleştirilmesi sağlandıktan sonra yargılama yapılıp karar verileceğine hükmederek, dosyayı yerel mahkemeye geri gönderdi. Tutuklu sanık Yunus Emre Geçti, bu gelişmelerin ardından yirmi beş Eylül Perşembe günü Anadolu yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde tekrar hakim karşısına çıkacak.